birlikteyiz. kırk bir kere maşallah diyerek. <laughs> E, bugün çok kıymetli e, akademisyenlerden, e, bu alanda e, konuşacağımız konunun e, alanında e, değerli uzmanlardan e, bir isim e, Harun, Profesör Doktor Harun Demirkaya hocam bir, bizimle birlikte. Kendisi benim aynı zamanda e, mezun olduğum okulun e, da hocasıdır. E, o yüzden benim için ayrı bir özelliği var şu anki programın. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Fatih.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Benim için e, öğrencimin programında olmak büyük bir onur. E, ayrıca davet ettiğin için de çok çok teşekkür ederim. Mutlu oldum gerçekten.
Estağfurullah.
Zaten biliyorsunuz artık hepimiz evde hapisteyiz bugünlerde. E, yapacak bir iş arıyoruz. Normal rutin işlerimiz dışında tabii. Yani e, zaten uzaktan ders veriyoruz çok şükür ki. Onun dışında işte okumaktı, yazmaktı falan. Bu çok iyi oldu benim için. Ya. Teşekkür ederim Fatih.
E, o şeref bize ait hocam. E, ben bir ritüel olarak sormak istiyorum. E, Harun Demirkaya kimdir?
Vallahi en zor soruyu sordun. Yani bir insanın kendini anlatması kadar zor bir soru. <laughs>
Evet hocam. <laughs>
Yani Harun Demirkaya deyip geçsek aslında çok daha iyi olur. Ee, ama bazen e, kariyer yönetimi derslerinde, özellikle yüksek lisans, e, doktora derslerinde e, kariyer örnekleri verirken kendimi anlatıyorum aslında. Diyorum ki yani yirmi birinci yüzyılın kariyer anlayışı bu. İşte örneğiniz benim diyorum. Harun Demirkaya e, e, hayatına e, memur olarak başlamış. E, bir ara üniversitede part-time hocalık yapmış. E, sonra e, asker olarak, subay olarak e, mesleğe devam etmiş. E, personel subayı olarak. E, emekli olmuş. Ucundan da olsa emekliliği yakalamış o da o devrin koşullarında. E, ondan sonra kırk yaşından sonra akademisyen olmaya karar vermiş. E, ve elli yaşında da profesör olmuş bir e, insan kaynakları profesörü. Bu çok önemli tabii. E, Türkiye'nin ilk insan kaynakları doktoru, Türkiye'nin ilk insan kaynakları hocası. E, aynı zamanda Türkiye'nin ilk e, hoca demeyelim tabii biraz abartı olur. Türkiye'de ilk insan kaynakları bölümünü, programını kuran hoca diyebiliriz. Çünkü e, iki bin bir yılında bize nasip oldu insan kaynakları bölümünü de kurmak. E, doğal olarak da bugün yaklaşık bir on yıl ciddi rekabet e, şansı olan bir okulduk. Ama şimdi dört yıllıklar ve daha işte değişik lisans bölümleri açıldığı için kısmen rekabet şansını e, biraz biraz kaybediyoruz ama yine de insan kaynakları adına iyi şeyler söyleyeceğiz inşallah bugün. E,
Vallahi hocam e, iyi ki kimdir diye sormuşum. Bu kadar ilklerin olduğu bir ismi sadece isimle anmak e, büyük haksızlık olur diye düşünüyorum ben.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
E, hocam
Ben tabii kendimi anlatmayı pek beceremem de, söylemem de esasen. Yani başka şeyler de yaptık ama çok detaya girmeye <laughs> gerek yok. Yani sonuçta ülkenin...
yaptıklarımız bize alsın deyip. <laughs>
<laughs> Evet.
Hocam e, gündem e, aslında e, şu an güzel günlere gidiyoruz.
Ee, tabii.
E, pozitif e, duygular hissettiğimiz e, bir dönemin sürecinin e, başladığına inanıyorum ben.
İnşallah, inşallah.
E, tabii ki bu sürecin rehavetine de kapılmamamız gerektiğinin e, notunu düşmekte fayda var diye düşünüyorum.
İnşallah.
E, ama şimdi hep bu, bugüne kadar yayınlarda e, şunu yapmaya çalıştık.
Evet.
İşte bu içinde geçir bulunduğumuz durumu nasıl olumlu değerlendirebiliriz, bundan sonraki dönemi nasıl hazırlanabiliriz şeklinde konuştuk. Ama işte artık o bundan sonrası dediğimiz noktanın içine girmiş bulunmaktayız.
Evet. Hı hı.
Ve e, yaşayacağımız, o konuştuğumuz her şeyin pratiğe döndüğü bir dönemin içine girmiş oluyoruz.
Kesinlikle.
Şimdi uzaktan çalışmadan bahsettiniz hocam, uzaktan eğitimden bahsettiniz e, cümleleriniz arasında.
Hı hı. Bahsedeceğim tabii.
E, o yani bizim aslında bütün süreç boyunca konuştuğumuz e, konulardan biri. Yani bundan şikayet muz- e, eden muzdarip olanlar da var. E, çalışan kesim için söylüyorum ben bunu.
Hı hı.
E, ama bundan çok mutlu olan, e, memnun olan, e, zamanını iyi değerlendirebildiği için, pozitif değerlendirebildiği için e, farklı e, katkılar yakaladığını e, düşünen insanlar da var.
Hı hı hı.
E, tabii bu e, pozitif e, bu ayrımın da şeye bağlı olduğunu düşünüyorum tabii ben biraz.
Örneğin ben.
E, kişinin karakter yapısı, işte ortama alışıp alışmaması biraz da e, adaptasyon hızıyla alakalı bir e, şey olduğunu düşünüyorum. Yoksa uzaktan çalışmak aslında hepimizin e, işine gelen bir durum e, olduğunu söyleyebiliriz diye düşünüyorum.
Evet.
Ben e, buradan yola çıkacak olursak hocam, iş yaşamını Covid on dokuz nasıl etkiledi? E, bu salgının e, sonrasında e, iş dünyası nasıl bir e, şeyin içine girecek ve e, zaten konu başlığımızın da e, merkezinde İ K var, e, iş yaşamı var.
Evet.
Bu anlamda değerlendirmenizi yüzeysel olarak sorup konuyu sohbete başlayabiliriz.
Evet. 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 Tabii çok can alıcı noktadan başladım tabii. Önce ben söyleyeyim yani hemen e, en son söyleyeceğimi önce söyleyeyim. E, ben tabii o uzaktan yaşamayı, çalışmayı sevenlerden birisiyim. Zaten insan kaynakları hocası olarak biz yıllar önce, yani yirmi yıldır hep bir takım alternatif çalışma yöntemlerinden bahsettik. Bugün e, bir kısmı hayata geçti tabii. Bu şekilde geçmesini istemezdik ama e, zorunlu olarak geçti. Tabii her şeyden önce bir koronavirüs, Covid on dokuz mu diyorlar, kod adı neyse. E, tıpçı olmadığımız için çok detayına girmeyelim ama işte Aralık iki bin on dokuzda işte Wuhan, Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan bir, bir tür grip olarak lanse edildi. Tabii ama bunun diğer bilinen mevsimsel griplerden farklı bir tarafları var. Çünkü çok ölümcül bir e, grip hastalığı. E, zatürreye dönüşüyor ve insanlarda bazen semptom geliştirmeden de bulaşıcı olabiliyor. Bu nedenle de son derece yayılması kolay bir hastalık. E, şu an bir ilacı yok gibi görünüyor. E, az çok etki eden ya da seyrini değiştiren bir takım ilaçların kullandığını biliyoruz ama e, antiviral ilaçlar için yani kesin bir çözüm şu anda bulunmuş değil. Herhangi bir aşının geliştirilmesi de yaklaşık işte en iyimser tahminle bir yıl, belki bir buçuk iki yıl gibi bir süre söyleniyor. Biz tabii sonuçta e, bu konuda uzmanların söylemleriyle e, size aktarıyorum. E, tabii ki hayatımızı değiştirdi. Yani zaten bundan önceki bu tür e, salgınlar da, mesela son e, üç önemli salgın, yani bu anlamda üç önemli salgın, yoksa bir sürü salgın var biliyorsunuz. İşte mesela bir veba salgını var. Hitler'i iktidara getirdi yani. Bunlar büyük değişimlere yol açan salgınlar. Mesela yirmi birinci yüzyılda üç tür salgın görülmüş özellikle. bin dokuz yüz on sekiz on dokuz yılında e, İspanyol gribi, ki adı İspanyol gribi olmasına rağmen İspanyol'da, İspanya'da ortaya çıkmamış. İlginçtir yani bunu e, bunu insanlar merak ettikçe öğreniyor. E, çıkış noktası Amerika. Amerikan askerlerinin yüzde yirmi beşini falan e, tehdit etmiş ciddi bir salgın. Dünyada önemli insan, e, yüz milyona yakın insanın ölümüne yol açmış. Yaklaşık yüzde iki buçuk oranında da insanı e, öldürmüş. Çok ciddi bir hastalık. E, daha hafif geçen pandemiler de var. İşte elli yedi elli sekizde Asya e, grip salgını. Yine bin dokuz yüz altmış sekiz altmış dokuz yıllarında Hong Kong grip salgını. E, son zamanlarda iki bin dokuz yılında yaşadığımız e, bizde domuz gribi olarak adlandırılan H bir N bir e, salgında e, yüzde yani bire yakın bir e, ölüm oranına yol açmış. Tabii bu salgın, <clears throat> bu salgının bir başka özelliği var. Dünya çapında e, bugün en son rakamlara baktım, siz belki sorarsınız diye. E, üç milyon sekiz yüz bine yakın e, bir enfekte söz konusu. E, ölenler de yaklaşık iki yüz altmış beş, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş bin civarında yaklaşmış. Ve buna karşılık e, güzel bir haber, bir milyon iki yüz bine yakın insan da iyileşmiş. E, bu salgın e, enfekte olanların yaklaşık yüzde sekseninde hafif semptomlarla kendini gösteriyor. yüzde on beş kadarı da hastaneye yatmak zorunda kalıyor ama yüzde beşi ancak yoğun bakıma e, ihtiyaç duyuyor. E, yoğun bakımdakilerin de belki işte yüzde ikiler civarında, dünya, dünyada farklı ülkelerde farklı rakamlar olmasına rağmen yüzde ikiler civarında bir ölüm oranı söz konusu. Çok şükür ki e, bizim Sağlık Bakanımızın da bugünkü açıklamaları, dünkü açıklamalarını izledim. Normalleşme takvimi açıkladılar. Güzel oldu hakikaten. Koronavirüsü yavaş yavaş e, ülkemizden Yani bu, bu tehdit yavaş yavaş uzaklaşıyor gibi görülüyor. Yani kontrollü sosyal hayat adını verdikleri yeni bir dönem başlattılar. Belirli yaş gruplarının sokağa çıkması yasağı hala devam etmekle birlikte A V M'lerin ve bazı küçük işletmelerin e, sınırlı da olsa müşteri alabileceğini söylediler. Ama sonuçta Fatih'ciğim bu bir kriz. Yani dünyada bu tür krizler hep yaşandı. Bundan sonra da yaşanmaya devam edecek. Yani bu global bir kriz. Yani bir işletmenin krizi olabilir, insanın krizi olabilir, ailenin krizi olabilir, grupların krizi olabilir ama bu farklı bir kriz. Bu, bu e, dünya çapında bir kaos yaratan çok daha büyük bir kriz. Tabii her krizde bazıları kaybeder, bazıları kazanır. Krizin böyle bir özelliği var. E, Çinliler biliyorsunuz, Çinlilerin güzel bir sözü vardır. Toplam kalite derslerinde falan da kullanıyorduk ya da kriz derslerinde. Çinliler bu konuda genellikle der ki kriz, krizin iki yönü vardır. Bir tarafı tehdit, bir tarafı fırsat yönü. Her iki yönünü de değerlendirmek lazım. Bugün aslında biraz ona, o noktaya değinmek de istiyorum. E, bu küresel krizde de mutlaka kaybedenler de olacak, kazananlar da olacak. Ama bu kriz, bu krizin bir başka özelliği var ki sanki bu krizde sadece kazananlar değil, e, kaybedenler, kaybedenler çok fazla olacak gibi görünüyor. Hatta hatta küresel anlamda insanlık kaybedecek gibi görünüyor. Çünkü e, evlere hapsolduk en başta. Bunun tabii sonuçlarını biraz önce, e, biraz sonra işte belki konuşmanın sonuna doğru anlatacağız geniş geniş. Tahmin edilebilir miydi? Öngörülebilir miydi? Hazırlık yapılabilir miydi? Yapılabilirdi. Çünkü e, genelde yönetimler bu tür öngörülemeyen durumlar içinde hazırlıklı olurlar. Ama bu kriz gerçekten çok farklı bir şekilde seyretti. E, yani önemli olan bundan sonrası için herhalde en az zararla atlatmak ve bu işi fırsata e, dönüştürmek olmalıdır. Çünkü krizden e, mutlaka krizin sonu bir krizin sonu olacak ama ne pahasına olacak, neler getirecek hep birlikte göreceğiz.
Buna
Neler yapmamız gerektiği konusunda fikirler ortaya koyacağız.
Bu e, buna şu şekilde bakmak gerekiyor. E, bir çöküşün içine girdik ve e, zaten çöküşün içine girmiş olmak demek yani dibi e, görüp ondan sonra çıkabileceğin zaten bir tek yukarısı var e, mantığında bakmak gerekiyor.
Evet.
Yani e, daha fazla gideceğin bir yer yok yani. Yine yukarıya çıkmak zorundasın.
Evet.
Nefes alıyorsan, yaşıyorsan bir şekilde e, adım atmak zorundasın e, durumu söz konusu.
Evet.
O yüzden e, aslında o e, değişimler var. Yani bu krizi e, farklılaştıran sizin de ifade ettiğiniz şey aslında ben bu süreci tamamen e, o bu Covid on dokuz öncesinde hep söylenen birkaç e, şey vardı, konu vardı.
Hı hı.
Dijitalleşmedir, işte e,
Hı hı.
İnsan tamamen, daha doğrusu dijital e, dünyanın e, güçlü olduğu, hakim olduğu bir e, düzenin hep e, leşme kısmından bahsedildi ve artık tamamen bunun içine girildi durumu var. İşte o değişim diye kastettiğimiz e, durum da aslında bu.
Evet, evet, evet.
Yani biraz süreci bazı şeyleri hızlandırdı.
Evet.
Gelecek olanı hızlandırdı. İşte buna hazırlıklı olanlar ve olmayanlar arasındaki fark da e, işte büyük firmaların yaşamış oldukları şu anki sıkıntı onların biraz daha e, az esnek olmakları ve küçük işletmelerin daha esnek hareket edebiliyor olmaları ve genç jenerasyonun da zaten nereye gittiğinin farkında oluyor olmuş olması ki zaten o yeni düzenin temsilcisi olarak e, ya da onun bir parçası e, olarak ondan bir pay daha almak üzere yola çıkan e, kişilerden oluşuyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Edebilmeleri, hızlı olabilmeleri, evet. Hı hı.
Bizim nes- jenerasyon için söyleyeyim en azından.
Hı hı. Evet.
E, bu e, hazırlıklı olanlar ve olmayanları net ortaya da e, koymuş oldu. Aslında e, öngörülebilir miydi yaşayacağımız süreç? Öngörmek zorunda değildik. Zaten e, içinde olduğumuz koşulları öngörmek zorunda olduğumuz e, bir durum var. Yani belki Covid on dokuzu tahmin edemeyiz ama Covid on dokuzda e, ihtiyaç duyduğumuz her şeyi zaten öncesinde kendisini gösteriyordu.
Evet.
Bunun hızlanması durumu var.
Evet.
E,
Evet. Ya tabii öngörülebilir mi sorusu aslında e, öngörülebilir. Yani hazırlık yapılabilir, plan yapılabilir. E zaten vardır. Bizim de planlarımız olduğu görüldü. Mesela bakın e, bir bilim kurulu çok önceden hazırlık yapmış. Bu çok güzel bir şey. Yani bakanlığın bu anlamda stratejik planlarının olduğunu gösteriyor. Bütün dünyada hazırlık yapan ülkeler zaten öne geçtiler. Yani e, krizde ön aldılar. Çabucak atlattı da diyemiyoruz çünkü kriz hala devam ediyor bir şekilde. Ama bu süreçte e, başlangıçta ciddiye almayan, yeterli önlemi almayan e, ülkeler maalesef zararlı çıktı.
Bilime inanmayanlar.
Ama buna karşı evet, bilime inanmayanlar vesaire ülkeler. Ama bakın bilime inanan, e, önlemler alan, planlar yapan, kriz öncesi için planlar yapan ve bu planları e, basiretle uygulayan ülkeler e, ön aldılar. Özellikle ben e, bir Facebook sayfamda da paylaşmıştım. beş altı